Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Yeni haftanın en önemli konu başlığını Jackson Hole Sempozyumu oluşturuyor. Söz konusu sempozyumda FED başkanları zaman zaman gelecek dönemlerde izlenecek para politikasına ilişkin sinyaller verebiliyor. Bu haftaki sempozyumda 25-27 Ağustos tarihlerinde düzenlenecek sempozyumda FED Başkanı Powell Cuma günü konuşacak. Dolayısıyla Cuma gününe kadar da piyasaların net bir yön tayin etmesi çok kolay olmayabilir. Mevcut durumda piyasa beklentisi Fed'in Eylül ayı toplantısında faiz oranlarında 50 baz puanlık arttırım yapacağı yönünde ki önceki iki toplantıda 75'er baz puanlık arttırımlar görmüştük. Yani faiz arttırımlarının hız kesmesi bekleniyor. Enflasyon rakamları da zaten bu beklentileri destekler nitelikteydi. Ama geçen hafta konuşan Fed yetkilileri enflasyonun henüz kontrol altına alınmadığını, dolayısıyla da agresif adımların, güçlü adımların devam etmesi gerektiğine yönelik bir tablo ortaya koymuştu. Bu nedenle piyasalarda bir kafa karışıklığı olduğunu söylemek mümkün. Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları bu kafa karışıklığının ortadan kalkmasını sağlayabileceği için piyasalar açısından da merakla beklenen bir konu başlığı. Makroekonomik veri açısından ise oldukça yoğun bir haftadayız. Özellikle ABD büyüme rakamının bir adım öne çıktığını söyleyebiliriz. Geçen ay açıklanan öncü rakamda büyüme eksi %0.9 olarak açıklanmıştı. Yani arka arkaya ABD ekonomisinde iki çeyrek negatif rakamlar görmüştük. Bu durum doğal olarak resesyon endişelerini tetikledi ama piyasalarda çok ciddi bir bozulmaya yol açmadı. Çünkü Fed'in Eylül ayından başlayarak faiz arttırımlarında hız keseceği tahmin ediliyor. Bu ayki veriye baktığımızda ise revizyon niteliğinde olan verinin önceki açıklamaya kıyasla anlamlı bir değişim göstermeyeceği ve eksi %0.9'da kalacağı tahmin ediliyor. Son revizyon ise Eylül ayının sonunda gerçekleştirilecek. Fed'in yakından takip ettiği PCE endeksi de bu hafta açıklanacak. Hatırlanacak olursa TÜFE rakamı yıllık bazda %9.1 seviyesinden %8.5'e gerilemişti. Bu piyasa beklentisinden de çok daha iyi bir rakamdı. Dolayısıyla TÜFE'deki geri çekilmeye paralel olarak PCE endeksinde de bir geri çekilme yaşanması sürpriz olmayacaktır ki bu noktada piyasa beklentisi yıllık bazda rakamın %6.8'den %6.4'e gerileyeceği yönünde. Piyasa beklentisinden daha güçlü bir geri çekilme olması durumunda ise Fed'in Eylül ayında 75 baz puanlık artırım yapma ihtimali daha da azalacağı için böyle bir senaryoda risk iştahının destek bulması beklenebilir. Haftanın diğer önemli verilerine baktığımızda ise Amerika'da bu hafta yeni konut satışları açıklanacak. Mart ayından bu yana yeni konut satışlarının aşağı yönlü bir eğilim sergilediğini görüyoruz ki bu ayki verinin de 575 bin seviyesine gerilemesi bekleniyor. Diğer taraftan önceki ay %2'lik bir büyüme gösteren dayanıklı mal siparişlerinin ise bu kez daha ılımlı bir büyümeyle %0.8'lik bir artış göstereceği tahmin ediliyor. İşsizlik maaşı başvurularının ise 250 binden çok fazla uzaklaşması beklenmiyor. Son olarak Michigan Tüketici Güven Endeksinin ise sınırlı bir artışla 55.1'den 55.5'e yükseleceği tahmin ediliyor. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club'ı izlemeye devam edin.